Yakup Deniz, peygamber ölürse Ayşe'yi alırım diyen sahabe başlıklı bir tane video yapıyor. Bu videonun açıklama kısmına yazıyor ki Ahzab suresi elli üçüncü ayetin nüzul sebebi Ayşe'dir diyor. Ebu Talha, bak Ebu Talha Ayşe'ye göz koymuştur ki haşa, Ali ile Ayşe arasında geçen Cemel Savaşı'nda Talha Ayşe'den yana olmuştur. Şimdi böyle bir video düzenliyor. Bu videoda güya bize akıl veriyor. Bizi akıllı olmaya, düşünmeye davet ediyor. Meseleleri kabullenmeye, objektif olmaya davet ediyor. İslam'ın bataklık olduğunu söylüyor. Diğer videolarında söyledim. Yani bir ateistin söylemesi gerektiğini söylüyor. Bu nedenle çok da fazla kızmamak lazım. Herkes kendi vazifesini yapar yani. Biz Müslüman olarak Müslümanlığın gerektirdiği görüntüyü yansıtmamız lazım. O da ateist. Onun gözünden her şey böyle bulanık görülüyor. Gözünde bir dönüştürücü var herhalde ki olan şeyleri de göremiyor. Mesela bakın Talha bin Ubeydullah diyor sürekli videoda. Ebu Talha olarak buraya yazmış. Bazen videoda Ebu Talha diyor Talha bin Ubeydullah yerine. Bu kadar basit bir bilgiyi dahi muhafaza edememiş ki bu ikisini sanki aynı kişiymiş gibi birbirine münavebeli olarak bu iki ismi kullanıyor. Ebu Talha, Talha bin Ubeydullah. Ebu Talha, Talha bin Ubeydullah. Hatta Ebu Talha ile alakalı bir mucize vardı. Hani çok az bir yiyecekle Peygamber Efendimiz ashabın önemli bir kısmını doyuruyor ya. O mucizede gerçekten isim geçen kişi Ebu Talha'dır. Aynı kişi güya Hazreti Ayşe'ye göz koymuş diyor. Yani iki kişiyi karışıyor. Karışıklık nereden geliyor? Bakın. Ahzab suresi altıncı ayet tefsiri. Kurtubi'den okuyor bunu. <laughs> Bakın ne kadar ilginç. Ebu Talha da geçiyor gerçek. Demek ki böyle bir göz ucuyla bir bakmış. Ebu Talha ismi burada var. Aklında kalmış sürekli Ebu Talha. Sonra dönüyor Talha bin Ubeydullah. Sonra dönüyor Ebu Talha. Ya bu kadar basit bir şeyi bile göremiyorsun. Şimdi bak delillerini vereceğim burada. Okuduğunu anlamaktan aciz. Ya kardeşim sen okuduğunu bir anla bakalım. Bir iddia ortaya koyuyorsun. Diyorsun ki Kurtubi'nin bu tefsirinde ne yazıyor? Kurtubi'nin tefsirinde Ahzab suresi elli üçüncü ayet nüzul sebebi Ayşe'dir. Ebu Talha Ayşe'ye göz koymuştur ki Ali ile Ayşe arasında geçen Cemel Savaşı'nda Talha Ayşe'den yana olmuştur. Tamam. Ateistsin, kabullenmeme hakkın var. Bunları anlıyoruz ama objektif olmak zorundasın. Bilgi temelli konuşmak zorundasın. Gerisi iftiraya girer. Ebu Talha diyorsun. Ebu Talha Cemel Savaşı'nda nasıl bulunsun? otuz dört yılında vefat etmiş. Cemel Savaşı otuz altı. Nasıl bulunsun? Hiç araştırmadan, etmeden, gitmeden, yani bu ateistçi bir bakışta aslında gösteriyor. Böyle göz ucuyla süzerek birkaç bilgi kırıntısını efendim toplayarak bir de onu süper zekalarıyla yoğurarak bize güya işte alın okuyun gözünüz açılsın falan şeklinde önümüze koyuyorlar. Peki bizim kaynaklarda gerçekten Talha bin Ubeydullah'ın haşa Hazreti Ayşe anamıza göz koyduğu tarzında bir şey var mı? Okuduğu yerde de yok. Güya bak işte ben bunu söyleyeceğim. Videonun başında hani bir sürpriz yapıyor. Sürprizvari konuşuyor. Ben bunu söyleyeceğim. Az sonra bak o zaman göreceksin. Şimdi ben bunun kaynağını vermezsem inanmazdınız tarzında bir girizgah yapıyor.
Ondan sonra da ilgili yere geliyor. Bakalım ilgili yerde öyle bir şey var mı? Yani burada bir yöntem sorunu var. Yöntem sorunu, o zaman tespit ettiğimiz yöntem sorunları bir, isimleri karıştırıyor, en basit bilgiler araştırmıyor. Araştırmaktan acizler. Biraz işini ciddiye al, düzgünce araştır. Bir, iki, okuduğun yeri anla. En önemlisi okuduğun yeri anla. Üç, bizim kaynaklarda, özellikle tefsir kaynaklarda her bulduğunu bize reddiye olarak nakledemezsin. Çünkü tefsir kaynaklarında şöyle bir iddia yoktur. Burada geçen tüm rivayetler sahihtir diye böyle bir iddia yoktur. Sen sahih kaynaklar üzerinden yüklenebilirsin veya reddiye getirebilirsin. Diyebilirsin ki bak sizin kaynakta da şöyle diyebilirsin. Ama tefsirin böyle bir iddiası yok ki. Böyle bir iddiası olmayan yerden bana güya reddiye veriyorsun. Bu işte yöntem sorunu. Bize mantık öğretiyorsun ama önce sen işin A B C'sini öğrenmek zorundasın. Bizim videolarda seyretmesin ki kafanın dikine ilerliyorsun kardeşim. Seyret de akıllan, öğren, meselenin aslını öğren. Tefsirlerden böyle zırt pırt her şeyi bulup da almış sizin kaynakta da bu geçiyor diye bize getiremezsin. Onun sahihliğini bize ispatlaman lazım alimlerden. Her neyse bir de bakalım sahih veya zayıf sorun değil. Zayıf da olsa böyle bir şey geçiyor mu? Nakilleri veriyor İmam Kurtubi. El-Kuşeyri Ebu Nasr Abdurrahman dedi ki, El-Kuşeyri diyor bunun tefsirinde demek ki. İbn Abbas dedi ki Kureyş'in ileri gelenlerinden Resulullah ile birlikte Hira'nın üzerine bulunan on kişiden birisi kendi kendine Resulullah vefat ederse Ayşe ile evlenirim. Yani bakın bu kişinin burada kişiliği, ismi, kim olduğu belirlenmiş mi? Hira'nın üzerine bulunan on kişiden birisi kendi kendine Resulullah vefat ederse Ayşe ile kendi içinden düşünmüş buna. Hem o benim amcamın kızıdır diye düşünmüştü. Mukatil dedi ki bu kişi Talha bin Ubeydullah'tır. Yani Mukatil diyor bunu, Mukatil. Burada isim belli edilmiş mi? Edilmemiş. Mukatil'in bir yorumu var. Atmış yani ortaya. Bir de bu kişi kafasından bunu geçirdi. Üzerine ayet indiyse kişinin kimliği, kim olduğu, nerede, ne zaman beyan edildi? Ya bak işte X kişi, sen aklından bunu geçirmiştin bak bu ayette senin hakkında indi diye bunun yüzüne nerede okundu? Tamamen hayali bir olay var. Böyle rivayetlerin sadece senet değerlendirilmesi değil, metin tenkidi de yapılması lazım. Veya böyle bir şey aklından geçenin X şahıs olduğu nerede tebarüz etti? Mukatil dedi ki Talha bin Ubeydullah attı ortaya. Şimdi ben bu rivayeti Peşaver gecelerinde rastlamıştım. Gerçekten Talha bin Ubeydullah onlar da kullanmış maalesef. Buradan alıyorlar, kullanıyorlar. Ve orada görmüştüm. Onu da videonun sonunda açıklayacağım buradaki meselenin aslını. Demek ki burada yok. İbn Abbas dedi ki on kişiden biri. Ama isim var mı? Yok. İbn Abbas dedi ki sonra bu adam içinden geçen düşüncelerden dolayı pişman oldu. Bak pişman oldu. Buradaki kişi Talha bin Ubeydullah bile olsa zaten pişman oldu diye rivayetin kendisi de var. Yürüyerek Mekke'ye kadar gitti ve Allah yolunda on at üzerinde gazi taşıdı. Ve birçok köle azat eden mantıklı bir insan olalım. Akıllı bir insan olalım. Hani bizi akla davet ediyor. Ben de seni akla davet ediyorum. Akıllı bir şekilde şuna bak. Bu rivayet sana ne diyor?
Her insanın aklından şimşek hızıyla bazı garip düşünceler geçer. Buna sen engel olamazsın. Bir saniyelik bir şey geçer. Hemen ne yapıyor? Pişman oluyor. Köle azat ediyor. Oysa ki sen buna bakarak ne diyorsun? İşte bunun içinde aşkı, sevgisi kalmıştı ki onun aşkına gitti savaştı diyor ya. İthama bakar mısın? Bizi akla, mantığa davet ediyorsun. Ben de seni görmeye, göze davet ediyorum. Gözünde şuraya bak bakalım burada öyle diyor mu? İbn Atiye dedi ki, rivayet edildiğine göre bu ayet şöyle diyen bir sahabesi, bak sahabi tasrih edilmiyor ismi. Şayet Resulullah ölürse Ayşe ile evleneceğim. Bu Resulullah'a ulaştı. O da bundan rahatsız oldu. Burada da artık öncekinde bakın görüyor musunuz? Aklına geçti. Şimdi Resulullah'a ulaşan bir şey var. Demek birileri konuşuyor bunu. Hangi cesarette konuşsun. İşte bu şekilde İbn Abbas bu şahıstan sahabelerden birisi diye söz etmiştir. Mekke'nin Mamer'den rivayetine göre Mamer o Talha bin Ubeydullah'tır. Bakın. Görüyor musun? Ravi kendisi buna hükmediyor. Talha bin Ubeydullah'tır diye. Yoksa Talha bin Ubeydullah dedi diye rivayette yok. Dikkat edin. Rivayetin kendisinde yok. Sonraki kişiler bunun bu olacağını şeklinde bir yorum beyan etmişler ve yanlış o yorum. Şimdi <laughs> şuraya kadar geliyor. Şuraya kadar aynen bak şurayı okudu. Yani şurayı okudu bakın diyor. Kurtubi de bunu diyor diyor. Şuraya kadar okudu ve şurayı okumaktan <laughs> vazgeçti. Ya burayı niye okumuyorsun? Kurtubi'nin kanaatini niye okumuyorsun? Bu mudur senin objektifliğin? <laughs> Size doğruları öğreten falan. Bu mudur tarafsızlığın? Şuraya kadar derim ki diyor aynı şekilde enne hasta Mamer'den bu kişinin Talha olduğunu nakletmektedir dedi ve burada bitirdi cümleyi. Bak Kurtubi de böyle düşünüyor diye güya delillendiriyor cümlesini. E ancak bu sahih değildir diyor Kurtubi İmam. İbn Atiye dedi ki Allah İbn Abbas'a iyiliğini versin. Bana göre Talha bin Ubeydullah hakkında doğru olan. Niye burayı okumadın kardeşim? Ortada bir dedikodu var. Maalesef bu dedikoduların böyle tefsir gibi nadide kaynaklara girmesine ben şahsen kesinlikle taraftar değilim. Çünkü isim yok, cisim yok, sahih bir rivayet yok, hiçbir şey yok yani. Sadece dedikodu maalesef bunlar almasa daha da iyi olurdu ama burada İmam Kurtubi belki doğrusunu yapıyor. Kendinden daha evvel efendim bunlar bazı kaynaklara yansımışsa bu böyle doğru olmadığını belirtmek noktasında bak sahih değildir diye söylüyor orada. Hocamız İbn Ebul Abbas dedi ki bu söz ashabın faziletlerinden birisine nakledilmiştir ancak böyle bir şey onlardan uzaktır. Bu sözün naklinde yalan olduğu açıktır. Böyle bir söz olsa olsa cahil münafıklara yakışır. Rivayet edildiğine göre münafıklardan bir kısmı Resulullah'ın Ebu Seleme'den sonra Ümmü Seleme ile evlenince Huneys bin Uzay, bak burada cahil bir münafığa yakışır diyor. Şimdi şu kısmı komplece okuyan ne anlar? Böyle bir dedikodunun olduğunu bu tefsirlere yansıdığını anlar. Ama bunu kabul görmediğini anlar değil mi? Kabul görmüş bile anlasan objektiflik adına şunu demek zorundasın ki rivayette Talha bin Ubeydullah'ın ismi geçmiyor. Sonraki raviler bunu nakledenler Talha'dır şeklinde kendi yorumlarını rivayetin içine katmışlar. Bu rivayet sahih mi? Değil. Rivayet sahih değil. Bu rivayet sahih oldu mu olmadığına göre sen bize bundan nasıl delil getirsin? Çürük bir şeyden delil getiriyorsun. Böyle bir rivayet var. Buna göre de işte Cemel Savaş'ta aşkından gitti. Hazreti Ayşe'nin Yanında ondan beraber demek savaştı. Boynu vuruldu falan. <laughs> Boynu vurulmadı, okla öldürülüyor. Mervan bin Hakem okla öldürüyor. Demek ki burada böyle bir şey yok. Şuraya kadar gelip de <laughs> şuradan sonrasını okumamak, işine gelmemekle izah edilebilir. Buradan böyle bir şey buldum, aa işte bu. Değil bak kardeşim. Sağlam bir rivayet bulman lazım. Kabul edilmiş bir rivayet bulman lazım. Bak siz de bunu böyle kabul ediyorsunuz diye. Çünkü karşındakini mağlup etmenin yolu budur. Yoksa ben efendim söyledim ister inan ister inanma şeklinde olsa bu olmaz. Ben de o zaman ateistleri bir sürü kult bulayım. Ateistler böyle düşünür, o nedenle bu yanlıştır falan diye kendime kafamdan üreteyim. Doğru olur mu? Olmaz. Ateistsen tamam, bu eleştirileri yapacaksın, anlıyorum. Bizim kaynaklarda maalesef böyle malzemeler bulabilirsin. Ama orada ne yazıyorsa aynen onu söyle bari. Tutup da orada olmayan şeyi söyleme. Rivayette Talha bin Ubeydullah'ın ismi yok bir. İki, rivayet sahih değil. Ravi kendisi bu yorum yapmış. Dolayısıyla buradan kurguladığın hikaye çıkmıyor. Bir de <laughs> yani o kadar üstünkörü ve yüzeysel hazırlıyorsun ki maalesef o binlerce kez seyrediliyor o videoların. Videonun başından sonuna kadar Talha bin Ubeydullah'la Ebu Talha ismini münavebeli olarak kullanıyorsun. Sanki ikisi aynı şeymiş gibi. Muhtemelen burayı okudun, yukarıdaki Ebu Talha'yı gördün, oradan bize güya kırıntı satıyorsun. Şimdi gelelim meselemize. Sahabe-i Kiram Ansiklopedisi İbn Hacer el-Eskalani İz Yayıncılık, bunun üçüncü ciltinin kırk dokuzuncu sayfasına bakabilirsiniz. Burada Talha bin Ubeydullah bin Musafi geçiyor. Şu ayetin onun hakkında nazil olduğu söylenir. Bak o da söylenir diyor. Burada da bir netlik yok. İsim belli değil yani. Ha bir de olsa ne olur onu dedik ya. Şeytan atar. Bir saniyede geçer bu düşünce ve senin verdiğin rivayette de zaten kişi kendisi pişman olmuş. Pişman olmayacak kimdir? Münafıktır. Neyse devam edelim biz. Bundan sonra ne Allah Resulü'nü üzmeniz ve ne de onun eşlerini nikahlamanız asla caiz değildir. Bu Resulullah öldüğü zaman mutlaka Ayşe ile evleneceğim dediği zaman inmiştir. Bunu Ebu Musa, bak bu da hikaye anlatıyor. Yani bak bu bile net değil, bakın gelelim. Bunu Ebu Musa Ez-Zeyd'de isnatsız olarak, bak bu da isnatsız, görüyor musun? Yani isnatsız demek ne demek? Hiçbir bunun delil değeri yok demek. İbn-i Şahin'den rivayet etti ve şöyle dedi. Müfessirlerin birçoğu yanıldı ve bunun cennetle müjdelenen on kişiden biri olan Talha olduğunu sandılar. Diyebileceğin en fazla bu. Ki bu da yanlıştır diyoruz. Dedi ki ona Talha el-Hayr denilirdi. Cennette müjdelenen on kişiden biridir denildiği gibi. Derim ki İbn-i Merdüye tefsirinde İbn Abbas'tan naklederek mezkur hikayeyi almıştır fakat bunu diyenin adını söylememiştir. İbn Abbas isim tasrih etmiyor. İbn Abbas rivayetini getirip üzerine isim takıyorlar. Bu bir. Demek ki oradaki kişi bizim meşhur Talha bin Ubeydullah değil. Peki meşhur Talha bin Ubeydullah kim? dört bin iki yüz yetmişinci rivayette kırk yedinci sayfada Talha bin Ubeydullah et-Teymi diye anlattığı kişi.
Cennette müjdelenen on kişiden birisidir diyor. Sonra dört bin iki yüz yetmiş bire geçiyor. Talha bin Ubeydullah bin Musafi diyor. Farklı bir kişiden bahsediyor ve bu kişi denildi ki isnatsız bir rivayette bu ayetin nüzul sebebidir bu kişi diye. O da isnatsız yani. Dolayısıyla Talha bin Ubeydullah bile olsa bildiğin Talha bin Ubeydullah değil. Diğer başka bir insan o. Burada bir usul kazanman lazım. Artı böyle bir Kur'an için savaşıyorsunuz diyor bak, böyle bir Kur'an için. Nüzul sebebinden bir şey getirdim. Böyle Kur'an'da geçiyor mu nüzul sebebi? Geçmiyor. Demek Kur'an'ı bağlamıyor o. Sünnilere karşı tartışmada söyleyebilirsin ama genel manada böyle bir Kur'an dediğin zaman şu zayıf rivayetlerle Kur'an'ı bağlayamazsın. Hatta uydurma, senetsiz, isnatsız rivayetlerle Kur'an'ı nasıl mahkum edebilirsin? Yani bu sen aklını alıyor mu? Her insanın ağzı var, dili var. Bir sürü şey söyleyebilir, uydurabilir, tahmin yürütebilir. Bu nasıl Kur'an-ı Kerim'i bağlasın? Böyle bir Kur'an'a inanılmaz demek istiyorsun. Niye inanmayalım? Kur'an'da geçmiyor ki o kısım. Şu rivayetler Kur'an'da mı geçiyor? Usul olarak çok noktada hatalar var. Bu kadarını değinmek yeterli herhalde.